Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir içeriğimiz var. Şimdi sürgün anahtarım var. Ve ben sürgüne gideceğim. Sürgünde bir saat boyunca takılacağım. Bakalım sürgünde bir saat takılmam sonucunda neler elde edeceğim, ne kadar para kasabileceğim. Bunu ölçeceğiz. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam videoyu be-, beğenin. <laughs> Beğenirseniz çok mutlu olurum gerçekten. Bir de hastayım, sesim biraz kötü geliyorsa. Şu anda saat altı buçuk, on sekiz otuz. Bakalım on dokuz otuza kadar biz Wither'dan neler elde edebileceğiz. Wither artık şöyle bir on dakikada on beş dakikada bir doğuyor. Yani şöyle bir dört beş tane Wither kessek içlerinden de güzel item düşüyor diye söylenmişti. Yani öyle bir açıklama gelmişti. Wither az doğacak ama item güzel düşecek diye söylenmişti. Bakalım gerçekten öyle mi? Bir saat boyunca takılırsak ne kadar gelir elde edebiliriz? Tabii ki bu sürgünü siz sadece Wither olarak da görmeyin. Burada zombiler vesaire de var. Yaratıklara karşı güçlü kılıçlarla bol bol zombi falan keserek para da kasılabilir ama ben zombi kesmeye üşeniyorum şu anda. Yaratıklı kılıcım da yok. Bu arada videoyu beğenmediyseniz, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Lütfen arkadaşlar beğenin ya. <laughs> Çok bir şey istemiyorum. Bir tuşa basacaksınız. Masmavi gözükecek, o kadar. Bu arada sürgün anahtarının fi-, piyasasını pek bilmiyorum ama en son hatırladığım kadarıyla dört yüz K vesaire civarındaydı. Yani şöyle bir iki tane Wither nefesi çıkarsak aslında fitliyoruz. Daha sonra düşenler ise bize kar olarak geliyor. Adamlar direkt tak diye kesti. Neyse biz şu dışarıdaki mobları keselim bari. Tekrar Wither doğana kadar. O sırada buradan da iyi şeyler elde ederiz. altmış dört tane cesaret pelerinim var zaten. Bir çekeceğim, hepsi gelecek üstüme doğru, bakalım. Evet, gördüğünüz gibi hepsi geliyor. Ay, ooo, gelen dinarlara bakın. Baya baya dinar veriyor bu arada. Ve baya da mob çıktığı için çok iyi ama sadece dinar mı? İtem düşme olasılığı artmadı mı arkadaş? Bunu jitter yapmaya başlayacağım. Ölmüyorlar zaten. Ama şu altın setliler ölmüyor ya. Ama yüz yüz dinar veriyor. Aslında şöyle bir beş dakika bunları kessek bakalım paramız kaç. Aa, ay ışığı sandığı geliyor. Çok iyi. Ben bunları bilmiyordum. Ay ışığı şu anda event mi var? Onu da bilmiyorum. Vallahi hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Abi siz beni niye izliyorsunuz? Ben hiçbir şey <laughs> bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenirseniz çok güzel olur. Ben kesmeye devam ediyorum. Şu anda sekiz milyon sekiz yüz on beş sekiz yüz seksen sekiz diye yazayım bakalım. Mob kestikçe benim param kaç olacak? <laughs> Vay enayi. Aha. Lan adama enayi dedik, adam nereye gitti? <laughs> Eşek ya. Bir de oraya gittim diye seviniyor ya. Oha be kardeşim, neler yapıyorsun ya. Sürgünün görünmeyen yüzleri. <laughs> Oha arkadaşlar bakın. Daha yeniden bu zamana beş dakika falan geçti ve beş dakikada on beş k para geldi sadece mob kesiminden.
İyi de geliyor. Baya baya iyi geliyor hem de. Abi Efsun'un düştü, ben aldım gel atayım diyor. Aga be, Efsun düşürmüşüz ama haberimiz olmamış. Tamam, alacağım senden, dur. Aha, Efsun nesnesi düşürmüşüz. Geldi işte. Sürgün anahtarının parası şimdiden geldi. Dinar yazıyorum. sekiz milyon yüz elli bir K'da buradan. Yani neydi paramız? sekiz milyon yüz on beşti. Dinar yazıyorum. sekiz milyon yüz elli bir bin on beş yirmi otuz beş K para kasmışız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aa, iki bin yirmi ikiye girdik lan. iki bin yirmi iki lanet. iki bin yirmi iki. Eee, doğacan mı artık? Aha, doğdu. Doğdu. Lan durun lan. İttirmeyin lan Wither'ı. Ben de vurayım, durun. Birileri savuruyor Wither'ı. Durun, öldürmeyin. Lütfen. Hayır ya. Tüh, yazıklar olsun ya. Para geldi mi? Gelmedi. Aha, Efsun düştü. <laughs> Arkadaşlar takılıyordum ben. Saat on sekiz elli dört oldu bu arada. Neredeyse yarım saate açtık. Bir Efsun daha düşürdüm. Çok mutluyum. <laughs> Duygularımı ifade edemiyorum. Aha, Efsun! Arkadaş şarkı aç. Şarkıyı kapatmam lazım. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Lan dokuz seviye diye kesmeyi bırakacaktım. Artık tamam yani Wither doğacak, gitmem lazım diyordum. Lan dedim şimdi ben bunları kesmem, gider Efsun Efsun atar dedim. Ki öyle de oldu. Vallahi iyi ki de yapmışım yani. İnşallah savurmalı değiller, değildir kılıçları ya. Aha çıktı. Aa, savurmalı ya. Oha be kardeşim, Ender Pearl atıyorsun ya. Olmaz ki böyle ya. Daha ben bir kez bile vuramadım Wither'a. Dur dur. Abi gitti hepsi ya. Adam Ender Pearl almış ya. Al senin olsun hepsi. Ben sinir oldum. Sabahtan beridir kaç tane yani Wither bekliyorum. Adam Ender Pearl atıp kesiyor ya. Büyü siliciyi de attı. Ulan güzel de itemler düşüyor. Efsun nesnesi düştü. Wither nefesi düştü. Kutsama kağıdı düştü. Vallahi arkadaşlar yarım saatte şu anda hesaplayalım. Yarım saat kazancımızı. Yani sürgünün bu tarz yönleri var. Yani Bir buçuk M diyelim, düz yetmiş beş K'yı da silelim. Ben yarım saatte bir buçuk M kastım ve Wither'a hiç dokunamadım. Wither'ı çünkü direkt işte savurmalıyla vurdular, Ender Pearl attılar falan filan. Ben olaydan habersiz bir uçtum, kaydım gittim yani. O yüzden Wither'dan neredeyse para kasamadım. Yani yarım saatte bir buçuk M kasıyorsam bir saatte üç M para kasıyor oluyorum. Ama Wither'a dokunamadığım halde Wither'dan herhangi bir şey elde edememe rağmen böyle oldu. Bav çiki bav bav. Aşkım böyle söyler ma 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 bakıtıyor kalbim. Dursana. Ben de vuracağım. Bayağı vuruyorum, bayağı vurdum, vurdum. Ama benim öldürmem lazım. Ben öldürmek istiyorum. Gidemiyorum. Öldü. Öldü, hadi ben öldürüyorum. Aha kestim. Oha, Efsun gitti iki tane. Çocuğa iki tane Efsun gitti. Süresi geçecek. Ha, o da öldü. Git git, o Efsun bana gelsin. <laughs> Adamın Efsunlarını çalacağım. İnşallah. Hadi bana gel. Aha. Bana geldi herhalde. Herhalde bana geldi. Yani normalde siz olsanız büyük ihtimal gidip Efsun'u vermeyecektiniz çocuğa. Yani benim yerimde olanlar büyük ihtimal Efsun'u gidip vermezdi. O yüzden beş tane Efsun olarak sayardınız. beş kere üç yüzden üç yüz K diyorlar piyasasına. Ben dört yüz elli K'dan saydım ama yani okullar açılırdı, o suydu, bu suydu vesaire, büyük ihtimal yani artar tekrar piyasası. Yani yaklaşık beş M kasılıyor bir saatte kardeşim yani. İsteyen kasıyor, böyle bir şey. Videomuz bu kadar olsun. Daha saat on dokuz yirmi. Yani on sekiz otuzda başladık. elli dakikada yaptık yapacağımızı. Ve sermaye bu. Güç beş kitabı da attım şöyle. Sermaye bu ve dinar olarak da yüz K para kasılmış. Yani elimize sağlık. Güzeldi. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Öptüm, bay bay.